Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size patlıcanlı Arnavut böreği yapacağım. Sofraların vazgeçilmezi. Malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi hemen yapıma başlıyoruz. Tavamı ocağıma aldım. Derin bir tava alıyorum. İçerisine zeytinyağı ilave ettim. Üzerine minik minik doğramış olduğum patlıcanlarım var. Onu ilave ediyorum. Yüksek ateşte patlıcanlarımı kavuruyorum. Kavrulan patlıcanlarımıza sarımsak ilave ediyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Domates ve biber ilave ediyoruz. Ben daha önce hazırlamış olduğum konservelerimden kullanıyorum. Domates ve biber ilave ediyorum. Ve içerisine salça ilave ettim. Son olarak karabiberim var. Onu ilave ettim. Patlıcanlı börek harcımı patlıcanlar yumuşayana kadar pişiriyorum. Kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bu on dakikamı alacak. Altını kısıyorum ocağımın. Kısık ateşte patlıcanlarım yumuşayana kadar pişiriyorum. Patlıcanlarımız yumuşamış. Börek harcımız hazır. Şimdi börek harcımızı soğuması için kenara alıyoruz. Böreğimizin hamuruna başlıyoruz. Bir tane kap aldım. İçerisine unumu boşalttım.
Şöyle bir oyuntu yapıyorum ortasında. Tuzumu ilave ettim. Sirkem var, sirkeyi ilave ettim. İçerisine su ilave edeceğim. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğim. Yoğurma işlemine başlıyorum. Evet, yoğurduğum hamurum kulak memesi kıvamına geldi. Şimdi hamurumu tezgaha alacağım. İşlemi orada devam edeceğim. Tezgahıma hafif bir un serptim. Üzerine hamurumu aldım. Şöyle bir yoğurdum. Hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum. Bir parçasını alıyorum. Aynı şekilde rulo yapıp on eşit parçaya böleceğim. İki hamur için de aynı işlemi uygulayacağım. Hamurlarımı yuvarlayıp kenara alıyorum tezgahıma. Hamurlarımı hazırlarken bir yandan tereyağımı ocakta eritiyorum. İçerisine bir miktar sıvı yağ ekleyeceğim. Sonra hamurlarıma süreceğim. Eriyen tereyağımın üzerine sıvı yağımı ilave ettim. Karıştırıyorum. Şimdi bezelerimi açmaya başlıyorum. Bir adet bezemi aldım. Merdane yardımıyla on beş on altı santimlik yuvarlaklar halinde açıyorum.
Bunu üzerine bir miktar un serptim ve açmaya devam ediyorum. İlk bezem hazır. Onu bir tabağın içine alıyorum. Üzerine karış Üzerine hazırlamış olduğum yağ karışımından bir kaşık yardımıyla sürüyorum. on beze için de aynı şeyi yapacağım. Bir tabak hazırlayacağım. Diğer on beze için de aynı şeyi yapacağım. iki tane hamurum olacak totalde. Daha sonra onları açacağım. Evet, bütün bezelerime aynı işlemi uyguladım. Bu hamurları bir saat dolapta dinlendireceğim. Daha sonra açacağım. Bir saatin sonunda dinlenen hamurlarımı alıyorum. Biraz un serpiyorum tezgahıma. Üst üste koyuyorum. Önce elimle bastırarak, daha sonra da merdane yardımıyla istediğim tepsime göre açacağım. Evet, hamurumu tepsimin büyüklüğünde açtım. Şimdi fırın tepsime yerleştireceğim. Hamurumu fırın tepsime kenarlara taşıyacak şekilde yaydım. Şimdi içine hazırlamış olduğum patlıcan harcını boşaltacağım. Daha sonra diğer hamuru hazırlayıp üstünü kapatacağım. Evet, harcımı yaydım. Şimdi diğer hamurum için aynı işlemi uygulayacağım. İkinci hamuruma da aynı işlemi uyguluyorum. Açtığım hamurumu diğer hamurun üzerine kapatacağım. Böreğimin kenarlarını birbirine yapışacak şekilde buruyorum.
Böreğimin kenarlarını kıvırdım. Şimdi üzerine içine sürdüğüm yağ karışımından kaldı. Onu bir fırça yardımıyla sürüyorum. Yağımı sürdüm. Bir bıçak ya da e, pizza bıçağı yardımıyla böreğimi porsiyonluyorum. Ben kare tepsi tercih ettim. İsterseniz yuvarlak tepsiye de yapabilirsiniz. Bu tamamen tercihe bağlı. Porsiyonlanan böreğimi fırına atıyorum. yüz doksan derecede üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet. Patlıcanlı Arnavut böreğimiz hazır. Afiyet olsun.